Evet arkadaşlar, hepinize merhaba. Bugün sizlerle birlikte ne yapıyoruz? EFOOTBALL iki bin yirmi beş mobilde arkadaşlar bu hafta bitecekler evet, ve bir dahaki hafta gelecekler, e, yarın gelecekler hakkında e, bilgilendireceğim arkadaşlar. E, isterseniz hemen zaman kaybetmeden e, videomuza geçelim. Gördüğünüz gibi mobilde sekizinci yıl dönümüne özel e, kampanya vardı. Bu kampanya iki hafta daha devam edecek. iki, iki hafta daha devam edecek arkadaşlar. Ee, bu kampanyayla ilgili hediye vardı. Ee, Legendary İspanya Ligi gelmişti arkadaşlar. Yarın ee, bunun İngiltere versiyonu gelecek arkadaşlar. Kampanyada ikinci haftadayız arkadaşlar. Biliyorsunuz otuz tane hak ve yirmi bir tane açtığımızda, yirmi tane yirmi tane falan açtığımızda da arkadaşlar. Ee, bu oyunculardan istediğimizin bir tanesini seçebiliyoruz arkadaşlar. Ee, böyle oyuncular, oyuncuların e, maksimum seviyene de ilerleyen haftada zaten siz biliyorsunuz ama ben yine de e, bütün oyunculara en yükseklerine baktırıp size e, topluluktan atmaya çalışırım. E-Futbol Lig bitiyor arkadaşlar. E, yeni sezon gelecek. E, gördüğünüz gibi Perşembe günü gelen Epic paket de bitiyor. E, pa, pa, Epic paketin ne zaman gelip gel ay e, şimdi şu an e, Perşembe günü oyun şey yapmıyor. E, hemen önceden açıklamıyor hangi Epic gelecek veya soğuktan. Onlar sadece oyunu gördüğüm, oyuna girdiğim zaman sabah öğrenebiliriz arkadaşlar. Onun dışında e, playoff e, bu da bitiyor arkadaşlar. E, adaylı sözleşmeler. E, Şampiyonlar Ligi gelmişti geçen hafta sadece. E, geçen hafta bir, bir haftalık tatildeydik Konami çalışanlar. Onun için e, normal güncelleme de gelmemişti. En son formdakilerdi. E, oraya da bakacağız arkadaşlar kimler gelebilir diye. E, bu da bitiyor Trendyol Süper Lig'den. Bakalım yine oyuncuları bekliyoruz arkadaşlar. Yeni kişiler gelecek. E, bu şeyde bu kampanyayla ilgili arkadaşlar şey e, alacağımızı söylüyorlardı. İkinci tura başladık arkadaşlar. Yarından itibaren. Bu da Legendary etkinliğiydi. E, arkadaşlar ilk önce yarın e, saat Türkiye saatiyle beşte oyun bakıma girecek arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Ve muhtemelen e, on birde açılıyor genelde, yani on birden önce de açılıyor ama ben on bir diye yazdım. E, çünkü ben genelde on birde girdiğim için arkadaşlar, ama onda da açılıyor diye biliyorum. Yani oyun öyle. Yani büyük ihtimal on birden önce açılıyorlar eğer bakın çok fazla uzamazsa, e, sıkıntılar olmazsa arkadaşlar on birde açılıyor. Yarın ne gelecek arkadaşlar? Yarın ne?
Ve yarın ne gelecek hemen söylüyorum. Ve yarın yeni sezon yeni sezon geliyor dediğim gibi arkadaşlar. Yine adaylı sözleşmeler gelecek. Özellikle yüksek e, paketli şu adaylı sözleşmesinin sözleşmeyi merak ediyoruz. Bakalım hangi oyuncular olacak. E, maç bileti yenilenecek. Klasman güncellemesi olacak eFootball Lig'in. Kampanyada ikinci haftaya girecek. Haftanın oyuncuda etkinlikler gelecek hem kampanyadan dolayı hem e, normal etkinlikler. E, futbol oynadığımız şey de bitecekti. E, sonra parası gele gelecek oyuncular açıklanacak arkadaşlar. E, epikler varsa yanında bir takım filan. E, çünkü en son Chelsea gelmişti. E, bir de form güncellemesi olacak arkadaşlar dediğim gibi. Şimdi hemen e, haftanın oyuncularına geç ge, geçersek arkadaşlar, haftanın oyuncuları için e, kampanya falan her, her, her şey söyledik. Arkadaşlar Şampiyonlar Ligi'nin gelmeme ihtimali de var çünkü Konami yarı finallerde şu ana kadar hiç Şampiyonlar Ligi'nden geçmedi ama ee, Şampiyonlar Ligi'nden ne olacak göreceğiz arkadaşlar. Ee, ilk önce arkadaşlar Süleyman Junior Pes'in yaptığı değildi. Yani eFootball Gökhan yapmıştı arkadaşlar. Böyle bir Şampiyonlar Ligi şeyi yapmış. Ee, böyle oyuncular koymuş arkadaşlar. Ee, ve bir tane de bize bırakmış. Ben burada şey diyorum. Ee, eğer böyle bir şey olacaksa gerçekten bence olabilir arkadaşlar. Mesela sen şey yapacağım, onların ismini de koyacağım, videoya videoyu ekleyeceğim. Ee, hemen bakalım arkadaşlar. Kalede Yann Sommer var, bence iyiydi. Yani ne kadar iki maçta toplam bayağı bir gol yese de kurtarırsa da var toplam. Ben toplam skora bakıyorum. Maç dört dört üç bitmişti. dört üç bitti. Diğer maçta üç üç bitmiş. Yani neredeyse yedi altı gol yedi ve yedi gol de attılar. Yani yedi altı totalde. Bir maç iki, iki maça başlamış. İki maça baktığımızda ve bir, bir maç yüz yirmi dakikaya kadar gitti. Bence gelebilir arkadaşlar. Yamal elendiler ama eğer getirecekse elenen takımından da getirmesi lazım arkadaşlar. Ee, mesela bu da şeyden hiç koymamış. Arsenal'dan hiç koymamış arkadaşlar. Full şey koymuş. Bence ben bu kadar ee, şey olacağını düşünmüyorum yani. Çünkü maçta da öne çıkanlar var da yine de şey olabilir yani. Birkaç isim değişikliği olabilir. Mesela ben burada Dumfries'i koydum. Şimdi Inter'den kaç tane koymuş mesela? bir, iki, üç kişi Inter, dört kişi Inter'den koymuş. Barcelona'dan bir, iki, üç kişi Barcelona'dan koymuş. P S G'den bir, iki, iki kişi P S G'den mi koymuş sadece? Inter bir. Evet arkadaşlar, bir Inter'li var. Şu ana kadar ikiyi gördüm. üç, üç gördüm, dördü gördüm. P S G'de yok, bir yokmuş. bir, iki, üç tane de P S G'de varmış. Mesela niye Ars-, Arsenal'ı şeye koymamış? Ben de bunu biraz garipsedim çünkü Arsenal, yani Arsenal'da zaten çok şeyle oynamadı da, iyi oynamadı da yine de bence bir Arsenal'da şey olabilir yine. Yenildiler. Belki gerçekten Arsenal oynayınca kötü olduğu için oraya koymamış olabilir ama ben bu pakette dediğim gibi bir, bir maksimum bir veya iki tane daha şey görebiliriz. Ee, oyuncu çünkü burada e, haftanın oyuncuda gelebilecek birkaç oyuncu varsa büyük ihtimalle yok gibi. Yok ya, bu hafta haftanın oyuncularında yani takımlardan yok. Ee, şimdi oraya daha detaylı gireceğiz. Ben mesela son olarak Inter'den Acerbi diyecektim ama mesela buradan Arsenal'dan Bukayo Saka gelebilir. Ee, yani yarı finale özel Saka bir şey yapmamış olabilir veya Arsenal'la pek hatırladığım isim de yok. Hani böyle çok performansıyla bir şeyler yapmaya çalışan bir Declan Rice var. Zaten Declan Rice de yoktu e, maçlarda. E, onu arkadaşlar ben size söylerim şey günü. E, bu arada bunun gelip gelmeyeceği belli değil. Birazdan Konami e, açıklama yapar, genelde öğlene doğru yapıyor. E, dediğim gibi arkadaşlar böyle ben oraya açar bir yazardım çünkü üç ikide üç iki iken stoper geldi, gol attı ve öyle bir gol ki belki bu maçı kazandırdı diyebiliriz. Her, her son golü Frattesi atsa da sonuçta üç üçe getir, e, maçı getiren bir stoper ve Konami stoper e, gol atan stoperleri sever e, ama getirip getirmeyeceğini bilmiyoruz. E, dediğim gibi belki sadece form durumunda e, bunlar A filan olur arkadaşlar, gelmez. Öyle bir şey olabilir. Ben dediğim gibi son oyuncu açar yazdım. Sizin de yorumlarınızı ve düşüncemi merak ediyorum. Aşağıya yorum olarak bırakabilirsiniz düşüncelerinizi. Dediğim gibi Yamal gelme ihtimali olmayabilir. E, El Clasico vardı. doksan dakika izledim. Ve tebrik ediyorum gerçekten bu e, hem çarşamba günü çar, yok çarşamba günü yoruldular yani. Çarşamba hatta perşembeye kadar maç sürdü. Uzatmaya gitti bildiğiniz gibi.
E, bayağı o maçı da sonuna kadar izledim ve gerçekten çok iyi mücadele ama e, futbol şansı mı diyeyim, futbol perileri diyeyim. Ben buna yani futbolda bir şans vardır. E, bu şans maalesef Barcelona'nın yanında olmadı ve elendiler arkadaşlar. Ama ona rağmen Real Madrid maçını ger- gerçekten iki sıfırdan ilk yarıda maçı koparttılar, bitirdiler. Ki son hatta bir gol daha vardı da e, iptal edilen goller de biraz tartışma konusu oldu. Şimdi oraya girmek istemiyorum. O, orası bu, bu videoda alakalı değil. Dediğim gibi Yamal'ı burada görürsek belki açar ve artı artından bir oyuncu yapıp Yamal'ı diğer tarafa koyabilirler. Dediğim gibi şimdi hemen buradan arkadaşlar şeye geçelim. Haftanın oyuncularına e, bunu kim yapmıştı? Kimin yaptığını unuttum. E, ben köşeye koyacağım zaten arkadaşlar, merak etmeyin. E, e, bakmak isterseniz onları da takip edebilirsiniz. E, bu da Rafinha ismi var. Eder e, iki gol attı. E, normalde Fernando Torres diyenler de vardı ama bakayım mesela burada Rafinha'yı mı koymuş? Bu da Fernando Torres koymuş ama ben Rafinha'yı daha çok tercih ediyorum. Çünkü iki gol attı. Bir de Fernando Torres bayağı yani maç bir sıfır sıfır iken bile iki üç tane, hatta bir sıfır iken bile iki üç tane net bence pastı ve şeye gol atamadı. Şimdi buradan da baktığımda Rafinha'ya okeyim yani. Rafinha gelebilir, Pulisic gelebilir. Martinez kaleci olarak, kaleci şu an bu hafta aklıma gelmedi mesela kalecilerden. Ee, mesela Arsenal Liverpool maçı vardı. Orada da iki ikilik bir, bir tane maç var ama onların kalecisine bakmadım kaç kurtarış yaptığına. E, Sörloth bence gelecek çünkü çok kısa sürede bir hat-trick yaptı. Hatta ben Sörloth'un güçlendiricisiyle geleceğini düşünüyorum. Ee, sanki bir kere gelmişti güçlendiricisi. Ve güçlendiricisi mi gelmişler böyle? Güçlendirici veya güçlendiricisi gel, geldi diye hatırlıyorum. E, onu da yarın geldiğinde göreceğiz arkadaşlar. Yine ben ben olsam yüz bire zorlatırım çünkü gerçekten çok kısa sürede. Kaç dakikada hat-trick yaptı unuttum. E, Gonçalo Ramos var. E, Bowen gelebilir yine forvet. Bayağı forvet adayı var ama yani forvetlerle alakasında bakayım. Sonra e, Lank vardı. Lank mesela güçlendirici de bence yanlış söylemiş. üç adet güçlendiricisi birisini ben olsam şey verirdim. Martinez'e de verebilirdim mesela. Pulisic gelebilir. Pulisic e, mesela bu da Skriniar gol attı Fenerbahçe'den. Normalde stoperler gol atıyor. Gol atan stoper ekonomi seviyor dediğim gibi. E, ama Skriniar birkaç haftada da şey attı. Hatta şeyde de gol atmıştı. Hmm, Trabzonspor maçında da gol atmıştı ama e, Konami getirmemişti. Bakalım Konami'nin şeyine göre belki şeye getirebilir. Adalet sözleşmeye getirebilir. E, onun için buraya getirmeyebilir. E, dediğim gibi Öyle arkadaşlar. Başka bu hafta güzel performans üreten bir oyuncu, birkaç oyuncu da aklımda yok şu an. Yani tahminler üzerine gidersek e, bakalım burada mesela Manuel Neuer var. Dediğim gibi Manuel Neuer de olabilir. Charlotte var. Bruno Guimaraes var. Mesela Skriniar'ı almazsa Bruno Guimaraes'i alabilir. Wan-Bissaka'yı almış bu burada mesela. Ee, Eze var. Sonra şey var. Langa almışsa belki Lang büyük ihtimal gelir de güçlendiricisi gelir. Çünkü burada güçlendirici kime verdi? Güçlendiriciyi Neuer'e, Gonçalo Ramos'a Pulisic'e vermiş. Bence büyük ihtimal e, Neuer'de güçlendirici olmaz. Yani Martinez gelmiyor. Martinez gelirse Martinez seviyesi biraz daha düşük olacağı için şey olur. Neuer gelirse çünkü şampiyon oldular. Orada, e, onlar zaten kutlama yaptılar. E, kutlama yaptılar. E, bence burada Neuer güçlendirici geleceğini düşünmüyorum. Neuer'in güçlendiricisi yüz veya doksan dokuz seviye olacağını düşünüyorum. Fernando Torres yerine e, şey olabilir. Rafinha yüz gen güçlendirici de olabilir arkadaşlar. Yani üç tane yüz gen oyuncu olabilir güçlendirici, güçlendirici de. Veya belki Gonçalo Ramos doksan dokuz olup Charlotte şey olabilir, yüz olabilir. Çünkü Charlotte Charlotte'a güçlendirici gelebilir arkadaşlar. Çünkü hat-trick yaptı. Ee, çok kısa bir sürede. Dediğim gibi Skriniar iki tarafta koymuş ama ben Skriniar'ın geleceğini düşünmüyorum yani. E, düşünmeme ihtimali biraz da düşük Süper Lig olarak. Ama hani o da iyi bir stoper yani Talip de var dediğim gibi. Wan-Bissaka burada mesela yazmamışlar. Aslında şundan yine Wan-Bissaka'yı alabilir ama Konami düşük seviyede oyuncu getirmeyi de seviyor yani hep yüksek yüksek seviyede değil, bazen de düşüklüğe getirebilir dediğim gibi. Burada şun, e, Fernando Torres'ini Rafinha, e, güçlendirici de Sörloth'la Neuer'in yer değiştirmesi yani. Mesela şurada Neuer olacak doksan dokuz yüz iken, hadi doksan dokuz diyeyim. yüz bir veya yüz birde Sörloth yine mesela atıyorum. E, burada da Gonçalo Ramos doksan dokuz olacak. Yani güçlendiriciler yanlış kişiye verilmiş. Ben Rafinha ve Rafinha, e, Sörloth ve Pulisic'e verirdim ve üçü de yüz olurdu. Belki hatta belki şöyle yüz, yüz bir de olabilir. Eğer Gonçalo Ramos hat-trick yaptı mı bilmiyorum ama e, yani ona da bakarım. E, eğer Gonçalo Ramos hat-trick yaptıysa o da yüz gelebilir yani. Konami yapmazsa tahminimi söylüyorum arkadaşlar dediğim gibi. E, adaylar bunlar. Sizin yorum ve düşünceniz kim? Abi bence şu gelebilirdi veya kardeşim şu, şu olsa daha iyi olurdu. Şu güçlendiriciye yanlış verdin, güçlendiriciler şu şuna geçse mesela Fernando Torres hakkında ne düşünüyorsunuz? Ben Rafinha'yı öne, öne koydum ama Yamal gelebilirse, burada Yamal gelirse büyük ihtimal e, bir boşluk olacak ve Rafinha, Rafinha'yı koyabilirler. Dediğim gibi pakette Arsenal oyuncuları yok. E, dikkat yaptı şimdi. Göz önüne baktığımda gerçekten E, ilgi çekici oldu çünkü Arsenal'dan hiçbir oyuncu yok. Yani dörtlü bir takım seçiyorsun. on bir oyuncu çıkanlardan hepsinden iki tane seçsen sana sekiz oyuncu kalıyor. üç oyuncu da çıkan takımdan en iyi üç oyuncu, e, en iyi en iyileri sırala, seçimini ilk üçe göre yap. Bence böyle daha mantıklı olur. Dediğim gibi arkadaşlar, dediğim gibi arkadaşlar bugün videomuz bu kadardı. Videoya like atıp kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Seviliyorsunuz. Görüşmek üzere. Goodbye. Bye bye arkadaşlar.